Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKXD'ye bu güncellemeden sonra yılbaşı güncellemesi mi geliyor? Çok seviyorum yılbaşı güncellemesini bu arada. Ama arkadaşlar belki gelebilir. Çünkü bunun belirtileri bilene var yani. Hatta ilk bu kanalda olacak. İlk ben söyleyeceğim. Neyse arkadaşlar, hemen sizlere göstereyim. Şöyle hemen gidelim. Pardon, buradan değildi. Gidelim. Bunu uğraşmak yerine buraya basalım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere burada hiçbir belirti yok. Gel şimdi sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şu ağaca dikkat edin. Bakın yerler buz tutmuş bir şekilde. Gördüğünüz üzere. Şu ağaçta yılbaşı şeyleri var. Hatta kutu var. Onu da alırız birazdan. Neyse. Gördüğünüz üzere burada yılbaşı ağacı var. Yerler buz tutmuş. Gördüğünüz üzere. Bu ne demek? Yani yılbaşı güncellemesi geliyor demek. Neyse arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Daha belirtiler gelirse sizlerle beraber paylaşırım. Hepinizi çok seviyorum ve hoşçakalın.